Merhaba arkadaşlar, ben Koro Sensei öğrencisi, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda en overrated bulduğum anime karakterlerini derledim ve size sunacağım. Öncelikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bir karakterin overrated olması o karakteri çok kötü veya kötü yapmaz yani. Buna göre yargılarsanız sevinirim. Şimdi videoya geçebiliriz. 5. sırada Itachi var. Itachi, Naruto isimli manga ve anime serisinde yer alan karakterlerden biridir ve Konoha köyünde yetişmiş serideki en güçlü ninjalardan biridir. Genellikle Itachi Naruto isimli seride en çok sevilen karakter oluyor ve çoğunlukla insanların en fazla sevdiği anime karakterlerinde yer alıyor. Fakat gerçekten çok abartılıyor. 4. sırada Saitama Reis var. Saitama, One Punch Man isimli anime manga serisinin ana karakteridir. Herkese tek atan ve hobisi kahramanlık olan bir Keloğlan'dır diyebiliriz. Saitama benim çok sevdiğim bir karakter fakat gerçekten ülkemizde çok fazla abartılıyor ve Saitama'yı tanrı gibi görüyorsunuz. Yani onu sürekli tanrılaştırıp herkese tek atan, tüm anime karakterlerine tek atan, Goku'ya bile tek atan bir karakter olarak görüyorsunuz ve bu gerçekten çok sinir bozucu. Yani beni de animeden ve Saitama'dan soğutan çok kişi var. Yani bu karakteri bu şekilde abartarak yani. Üçüncü sırada Todoroki var. Todoroki, Boku no Hero Academia isimli anime manga serisinin ana karakterlerinden biridir. Yetenekli ve akıllı bir çocuktur. İki kahramanın oğludur ve sağ tarafıyla buz, sol tarafıyla ateş saçan bir anime karakteridir. Süper gücü gerçekten güçlü. Zaten babası da animenin en güçlü ikinci süper kahramanın oğlu olmasından babası onu zaten çok iyi yetiştirmiştir. Todoroki gerçekten çok fazla, hem de çok fazla abartılan bir karakterdir ülkemizde. Yani Todoroki'yi kocası ve karısı yapmaya çalışan çok fazla aptal ve beyinsiz özürlü var. Yaptıkları aptal shiplerden bahsetmiyorum bile. Tabi Todoroki gibi Bakugo da var. Bakugo da var. Ama Bakugo'yu geçtim. Todoroki çok daha fazla abartılıyor. İkinci sırada Ken Kaneki var. Kaneki, Tokyo Ghoul isimli anime manga serisinin ana kahramanıdır ve yarı ghoul ve yarı insandır. Kaneki tek atar moruk. Aynen bunun gibi sürekli Kaneki'yi abartan çok fazla insan var ve Kaneki'yi herkese tek atan çok güçlü bir tanrı sanıyor bazı insanlar. Yani zaten fanları genellikle 5-6 yaşlarında oluyor yani. 14-15 yaşında Kaneki fanı görmedim. Yani seviyor olabilirsiniz ama abartmaya da gerek yok bence.
Evet, birinci sırada Levi var. Daha doğrusu Levi. Levi, Attack on Titan'ın isimli anime manga serisinin ana karakterlerinden biridir ve Keşif Birliği'nde askerlik yapar. Gelmiş geçmiş en güçlü asker olarak biliniyor. Levi benim en sevdiğim 3. anime karakteri. Fakat bu onun abartıldığını, daha doğrusu abartılmadığını göstermez. Yani şimdi size şöyle söyleyeyim. Levi sadece Attack on Titan serisinin içinde güçlü bir kahramandır. Yani daha diğer farklı serilere bakılınca gerçekten çok güçsüz oluyor. Mesela Levi vs Naruto oylamasında bile sürekli Levi'ye oy verenler var. Ben bunu kendi Instagram hesabımda bile yaptım. Ve gerçekten Levi'yi çok fazla abartıyorlar. Çok fazla toksiklik yapıyorlar. Evet, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve görüşlerinizi ve siz de en overrated bulduğunuz anime karakterini yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Daha fazla anime videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Ben Koro Sensei öğrencisi.